Hepinize merhaba. Bu hafta pazar muhabbetinin konusu çok belli zaten. SpaceX firmasının dün yapmış olduğu e, fırlatma işlemi. Amerika'da biliyorsunuz Launch America adıyla büyük bir kampanya, büyük bir böyle reklama konu oldu. Reklam diyorum çünkü bütün dünyanın ilgisini çekmeye çalıştılar. Ayrıca e, aslında daha önce gerçekleşecekti. Birkaç gün önce yine denenmişti fakat hava koşulları nedeniyle son anda iptal oldu. on beş, on on beş dakika kala falan iptal edilmişti. Dün bu fırlatma gerçekleşti ve başarıyla sonuçlandı. Şu anda astronotlar uzayda, yanılmıyorsam hala e, kenetlenecekleri servise doğru, şey, kenetlenecekleri diğer uyduya doğru hareket halindeler. E, bu tür şeyleri ben açıkçası e, genel, yani birkaç yorum yapmak istiyorum. Öncelikle bu oldukça büyük bir reklamdı. Yani hem SpaceX firması için hem Amerika için, e, içeride ve dışarıda, yani bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla e, seçimler yaklaşıyormuş. Seçimler için işte hükümetin, NASA'nın ve e, Amerika'daki vatandaşların bir gözünü boyama çabası var. Bir de dünyaya karşı hem bir gövde gösterisi hem yine SpaceX'in reklamı olacak. Çünkü diğer devletlere de bu hizmet satılabilecek. Bu sonuçta kar amacı güden özel bir şirket. Ee, yılda bir veya iki tane sadece Amerika'ya uçuş yapması onu ayakta tutmayacaktır. Ama bu maliyetleri düşürmesi ve e, ne diyeyim, görsellerin bu kadar göze hitap etmesinin amacı zaten bunu başka ülkelere de pazarlamak. Şu anda halihazırda uzaya astronot veya uydu gönderen birçok ülke ve e, belki firmalar da var. Bunları da yine kendi müşterisi arasına almak istiyor haliyle. Ben bunu e, açıkçası takip ettim ama bu tür şeylere genel olarak benim bakış açım teknoloji magazini boyutunda. Yani e, gıptayla, hayranlıkla değil de daha çok böyle eleştirel gözle bakıyorum. Açıkçası başarıyı kıskanıyorum. Yani başarıyı kıskanarak bir bakış açım var. Benim kişisel yapım bu şekilde. Ee, onlar yaptı, biz neden yapamıyoruz? Bizde ne eksik? Bizde neden olmasın? Hani bu kadar büyütecek ne var? Gerçekten de Amerika'nın bu tür şeyleri çok e, abarttığını, göze çok fazla soktuğunu düşünüyorum. Bunu şeyden biliyoruz zaten. Hani, e, on bir Eylül saldırılarında çaresizdiler. Bugün pandemide öyle e, aslında çok hani böyle dünyanın süper gücü olup da her şeyi çok rahat atlatabilen, çok rahat yenebilen bir ülke değil. Ama Hollywood filmlerinde biliyoruz ki her zaman dünyayı Amerikalılar kurtarır.
E, her zaman onların liderliğinde bir şeyler olur. Bu tabii kendi filmlerine kendi koydukları sahneler. Ama uzun yıllarda bir şekilde Amerika'yı hep böyle çok iyi bir yerde zannederdik. İşte hep bu gövde gösterileri yüzünden uzaya çıkışı da, yani ilk defa uzaya astronot gönderilmiyor. İlk defa sadece bir özel şirket bunu yapıyor. E bu, bu durumda aslında bu özel şirketi ilgilendirecekken bir işte e, Amerikan topraklarından yıllar sonra ilk defa yapılan uçuş vesaire diye bir de milli milliyetçi duygular yüklediler olaya. E, doğal olarak dediğim gibi ben de hani bizde neden olmuyor, olamıyor gibi veya neden olmasın gibi bir başarıya kıskançlıkla bakıyorum. Açıkçası bu açıdan baktığımda Türkiye'nin gerçekten e, önündeki engellere rağmen, engellemelere de rağmen çok iyi bir yerde olduğunu düşünüyorum. E, neden diyecek olursanız, yani bizi içine soktukları işte Orta Doğu'daki bu siyasi veya bizim jeopolitik konumumuz vesaire gibi birçok e, bizi aşağıya çeken veya çekmeye çalışan şey var. E, ben dünkü Instagram paylaşımında da yazdım. Yani e, öyle bir reklam yapıyorlar ki işte Amerika bir araya gelince görüyorsunuz neler başarılabiliyor. Bu arada olayın hikayesi şöyle. En son iki binlerin başında veya iki binlerde Amerika kendi topraklarından ve kendi roketleriyle Ay'a insan göndermiş. Yanılmıyorsam bunun tarihi geçmişi şöyle. Soğuk Savaş döneminde ve çok eskiden beri gelen dünyadaki iki süper güç, biri Rusya, biri Amerika. Bunlar birbiriyle rekabet için, yarış için işte Ay'a gitme, uzaya çıkma vesaire bu tür şeylerden dolayı bu ilerlemeler ve e, uzaya astronot gönderme gibi şeyler söz konusuydu. iki binlerden sonra bunun biraz böyle Soğuk Savaş'ın hafiflemesiyle, zayıfla, yavaşlamasıyla diyelim, bu kendini biraz ikinci plana bıraktı. Bu durumda devletler de buna çok fazla finansman ayırmak istemediler doğal olarak. Çünkü yüksek maliyetleri vardı. Daha sonra sessiz sakin böyle yavaş yavaş geriden Çin, bildiğiniz gibi bugün Amerika'ya biraz daha böyle denk veya karşı güç olarak e, sivrilmeye başladı. E, Çin biraz yarışmaya katıldı. Fakat aslında Çin de Rusya da bu tür e, operasyonları çok böyle dünyaya açık ve bu kadar reklam yapmıyorlar. Amerika zaten abartmayı ve reklamı sevdiği için bunu biraz da günümüzün teknolojisi de buna uygun. Yani eskiden olsa böyle bir fırlatmayı biz anca haberlerde fırlatma anını görürdük vesaire. Şimdi e, YouTube ve diğer canlı yayın mecraları üzerinden aynı anda dünyadaki milyonlar, milyarlar izleyebilir hale geldi. E biz de merakla izledik. Yani böyle bir imkan varken aslında takip etmemek de e, yersiz olacaktı.
Dediğim gibi yani burada amaç aslında magazini takip etmek, yani teknolojik magazini. Çünkü oradan aslında dünyanın neye evrildiği veya nereye doğru gittiği, iş fırsatları, Türkiye'nin de bundan kendine çıkaracağı bir takım paylar olabilir. Yani bunun e, gerçekten birebir tüm sanayisini veya bir şeyini yapamasak da veya hemen yapamasak da öyle diyeyim yani istenilse bence yapılır ama e, tabii buna bir hazırlık lazım, bilgi birikimi lazım, belki o ekiplerden insanlar çekmek lazım ki Türkiye'de de bu bilgi birikimi edinilsin. Ama şu anda eğer dünya bu şekilde ilerliyorsa, işte geçenlerde yine e, SpaceX'in Starlink uydularından bahsettim. Mesela onlar da bizi etkileyecek. Yani dünya, tüm dünyayı etkilediği gibi Türkiye'yi de tabii etkileyecek. Buradan iş fırsatlarını yakalamak lazım. Dünyanın nereye gittiğini görüp ona göre bunun işte mesela kıyafetlere çok özenmişler. Kıyafetler olsun, mekiğin içi olsun, gerçekten biraz daha böyle uzay çağını yakalar gibi dizaynda, tasarımda biraz daha şık şeylere yer verilmiş. Zaten Tesla'nın da biliyorsunuz bütün o tasarım, alışılagelmiş tasarım e, görsellerine aykırı şeyler üretmeleri, en son bu Tesla Truck'ta olduğu gibi e, bir bakıma çok çirkin ama bir bakıma da benim gibi eğer böyle bilim kurgu seviyorsanız veya yenilikçi şeyleri seviyorsanız da başka türlü de olamazdı. Yani aynı arabayı yapıp sadece içine elektrik motoru koymanın bir anlamı yok. Zaten hani bütün algıyı değiştiriyorsa adam e, aynı şeyi Apple iPhone'da da yapıyor. Mesela çok yadırgadığımız tasarımları çıkıyor. İşte o üstteki ufak çıkıntısı, e, kulaklıktan vazgeçmesi, kulaklık jackından. Bunlar çok çarpıcı, çok e, başta rahatsız edici gibi gelse de bir süre sonra alıştıktan sonra e, bir bakıyorsunuz bütün herkes aynı şeyi yapmaya başlamış. Sadece bir e, marka, bir sektör değil, diğerleri de onu kopyalayarak o yoldan gitmeye başlıyorlar. Yani burada önemli olan yolu açan kişi, yolu açan taraf olmak. Bu anlamda videoyu daha fazla uzatmamak için şunu söyleyeceğim. Hani Türkiye iyi bir noktada derken şunu kastetmiştim. Dediğim gibi bütün engellemelere rağmen e, Türkiye'nin içinde bulunduğu hani e, gelişmekte olan ülkeler kategorisine rağmen, çünkü Türkiye'de ben çok iyi biliyorum, e, müzikten teknolojisine e, ya da hani kendinize bir şeyler katabileceğiniz veya kendinizi geliştirmek isteyeceğiniz herhangi bir alanda aslında dünyanın birçok yerine göre bir sıfır yenik başlıyoruz. Biraz geriden başlıyoruz. Neden? Benim öğrenciliğimde de öyleydi. Hani müzik aleti almak veya enstrümanın yanı sıra buna ek bir takım bileşenleri almak da, yani mikrofonu var, ne bileyim kayıt cihazları olabilir, amfiler olabilir. Bunları satın almak o zaman da ciddi bir maliyetti. Şimdi bu doların fırlamasıyla vesaire daha da büyük bir maliyet. Yani bugün bir öğrenci evinde e, müzik yapabilme, müziğe gönül verip veya müzikle ilgilenmeye başladığı anda bunun maliyeti herhangi bir ailenin kolay kolay kaldırabileceği bir maliyetin artık üstüne çıktı. Zaten üstündeydi. Onun için söylüyorum, yani bir Amerikalı çocuk e, genç yaşta müziğe başlayıp kendini geliştirmesi çok daha basit olacakken Türkiye'de bir gencin bunu yapması çok daha zor. Aynı şey teknoloji için de geçerli. Yani e, bilgisayarlar, cep telefonları, e, yani bizim ülkemizde bir Facebook, bir WhatsApp, e, hep diyoruz ya Amerika'da garaj projeleri bunlar, garajda üretilmiş. Türkiye'de garajda üretmek için ilk önce garajımızın olması lazım. Garajımız olduktan sonra da bu cihazlara bir şekilde ulaşabiliyor olmamız lazım. Bizim bunlara ulaşımımız zaten çok zor. Buna rağmen e, o yüzden diyorum ya, buna rağmen iyi bir yerdeyiz. Yani buna rağmen aslında bilgi birikimimiz yeterli, zekamız yeterli. E, belki çok siyasetine girmek istemiyorum ama eğitim ve e, ne diyeyim, birlikte hareket etmek, birlikte çalışmak. Çünkü e, işin bütününe baktığınızda Amerika'da zaten e, tamamen göçmenlerin oluşturduğu bir ülke. Yani orada milli değerlerden bahsettiğiniz zaman aslında tek bir topluluktan bahsetmiyorsunuz. Birbirinden bağımsız birçok e, toplum parçasının bir araya gelip e, bunu koordineli şekilde yürütebilmesinde yatıyor bütün başarı. Ben o yüzden dünkü işte Instagram e, hesabımda bunu paylaşmıştım. Yani Amerika diyor ki e, bakın iki binlerden beri ilk defa uzaya kendi toprağımızdan, kendi roketimizle tekrar insan gönderiyoruz. Bunu başarı gibi anlatıyorlar. Başarı kısmı işte başarısızlık diyemem, başarıdır ama ben de siz bir de Türkleri görseniz diye yazdım. Hani Türkler eğer aynı şeyi yapsa bir arada ve daha e, verimli bir çalışma şekline döndürebilsek bizdeki potansiyeli, aslında zaten bütün bu aşağı çekmelere rağmen bu haldeysek o zaman balon gibi fırlarız. Fakat bu işte bir araya gelme, dümene de iyi bir kaptanın geçmesi şart. Ee, yanlış anlaşılmasın, siyasi açıdan demiyorum. Yani bu potansiyelin e, ne diyelim, ben mühendisim, biraz daha hani e, fizik terimleriyle konuşacağım ama potansiyel enerjinin kinetik enerjiye biraz harekete dönmesi için, döndüğünde de doğru yolda gitmesi için iyi yönlendirilmesi lazım. İyi yönlendirilirse Türkiye'nin zaten dediğim gibi potansiyelinde herhangi bir eksik, herhangi bir şey görmüyorum. Ben de naçizane hani buna çok büyük katkısı olmaz ama kendi kanalımdaki paylaşımlarımı artık biraz daha bilgiye dayalı, Ve e, insanların gelişimine dayalı mesela kendim mesleki tecrübelerimi paylaşmak adına o yöne ağırlık vermeye çalışıyorum. Çalışacağım. E, bu demek değil ki gene magazinel ya da diğer konularda paylaşımlarım olmayacak. Yani Android telefonlarla ilgili işte güncellemeler geliyor, ufak tefek program tanıtımları yapıyorum. Bunlar gündelik hayatı e, idame ettirecek veya ufak tefek sorunlarınızı giderecek şeyler. Ama asıl bilgi edinme ile ilgili bilişim üzerine çektiğim bir seri var. Oraya ağırlık vermeye çalışıyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde daha çok video çekeceğim o konuda. Dediğim gibi daha fazla vaktinizi almayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size iyi bir pazar diliyorum. Dünyadaki gelişmelerden ve teknolojiden uzak kalmayın. Esiri olmayın ama e, iyi bir kullanıcısı olun ve onu kullanarak e, ilerlemeyi sağlayın kendiniz için ve toplum için. Tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.